Yani özellikle sezonun sonunu bitiren kadro.
Ya işte bak. Hep ne konuşuyoruz? İstikrar.
Hı hı.
Değil mi? Çok güzel söyledin. Kim var geçen senede oynamayan? Muslera yerine Günay.
Hatta Güney'i bile tam saymıyor.
Sol önde normalde hani Barış Alper oynar. Değil mi?
Hı hı. Evet.
Sağda da Yunus'tu.
Önde de Osimhen'de.
Ha, ha, Osimhen de geç geldi diye.
Bitiren kadro o. Sezonu bitiren kadro.
Abi istikrar önemli ya. Ya bak bu çok önemli bir şey. Galatasaray bu konuda iyi çalışıyor dersine. Benim kadrom iyi diyor, iyi. Ufacık parçalarda bundan daha iyi ne olabilir düşünüp ona göre isime gidiyor. Belki var ya bak Sane yedek oturacak biliyor musun? Çünkü Osimhen geldiğinde Barış'ı kesemezsin abi bak. Sol öne atacaksın. Yunus'u da sağ önden kesemezsin. Bak Yunus Galatasaray'da fark yatan, fark yaratan bir oyuncu.
Berat aynen.
Geçen sene Yunus olmadığı dönemleri hatırlasın Galatasaray taraftarlar.
Tabii.
Üretemedi.
Aynen.
Mertens de formsuz kesik yediğinde Yunus bir döndü.
Evet.
Sakat olmasına rağmen bir fark yarattı. Bak Sane yedek oturursa bu kadroda ben şaşırmam.
Kesinlikle.